Burası direkt 20 metre diyor. Oğlum bakıyor olmasınlar yukarıdan.
Yok ya. O göt yoktur onlarda.
<laughs>
5 seconds to go.
Çabuk ve bilinmeyen numaralar danışma servisiyle ilgili bilgi almak için 6'yı, kayıp çalıntı bildirimi için 7'yi, müşteri temsilcisiyle görüşmek için lütfen 0'ı tuşlayınız.
Ah! Bu çocuğu son saniye önüme atladı.
You're out of time.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Ah! Bu ne?
<clears throat> Hı,
Cam kırık değil.
Drone.
yalandan vuruyor. Yalandan yalandan adam sıkıyor sağa sola amına koyayım.
Bu ne oğlum? One tap. Kanka bu adam iki tane çatı. Biri Ash, biri Ace. İki tane çatı var. Ortaya geldi çatı.
Üçü de çatı, üçü de çatı.
Üçü çatı.
Ne?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dişlerim mi yok lan?
Kanka durun ya. Adam vuruyoruz burada.
Beyler torn.
Ne oluyor lan kanka?
Oho.
Oha adam. Oo adamın kestiği yere bak. <laughs>
Kanka adam ölmüyor. Oğlum adamlar niye ölmüyor?
Last operator standing.
Karşımda karşımda karşımda. Ya yarın bu adam sana nasıl giriyor ya?
The defuser has been recovered.
Kimden kaçacağımı şaşırdım. 3 kişi bana şey yapıyor ya. Ya.
One friendly operator remaining.
Ne oluyor lan? Ha, Çince konuşuyor sandım ha.
<laughs> Taçanka burada ya. Adamı kilitledim de.
Kanka şu ah sonuncu şeydeydi.
Op 4 last operator standing.
Elevator'daydı, elevator'daydı. Canı az, canı çok az.
<laughs>
Aynen kanka sen 5 olsa da eve gidip bilgisayar oynasam diye bekliyorum.
Kanka
Of.
<laughs>
internet bağlansın da bir oyuncu Rainbow oynayayım.
Bir oyuncu.
Bir 10. <laughs>
<laughs> Yok ya.
<laughs>
Yam yam.
Ha, takım bir kişi alamadım ya.
Nice try. <laughs> Elde hiçbir şey yok lan, ne tutuyorsun?
Takım bayağı osuruk canım.
Sevgilini tut, kız arkadaşını tutuyorsun kanka.
T.
<laughs>
Get a life kite you.
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu.
ID.
Bu ne lan? O adamla bakıştık lan.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bizim...
Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Ananı sikeyim. Sol yukarı lan.
Ya Falcon uçuyor ya. Ya ben bu oyuna artık araç girmek istemiyorum. <laughs>
<laughs>
Ne kadar ayıp. Yap bir pansuman.
Arkadan kimse gelmedi ya.
Benden mi yapıyorlar?
Kanka arkamı döndüğüm gibi çık ama, tamam mı?
Kanka açığa çıkartıyorum.
Ölmeyek.
Aa, ooo.
Trap öldü biri. O da orada. Nice.
Op 4 eliminated.
Aa. <laughs> İki tane trap'le kill aldım lan.
Mission successful.
Ananı sikeyim.
Vay be.
Arkadan. One minute.
Fuser bende. Aa. Oradaydı da öldü mü bilmiyorum.
Aa.
Var.
Hı.
4 last stop standing.
Bu ne amına?
Koyayım senin ya. Ya sen malsın kanka. Gabidaf you are mal. Mal mal.